نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار نار نار، وحبيبي فايتني في نار، النار النار النار، والفكر خلاص احتار، النار النار النار، الدوب لعيش في نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار النار النار، وحبيبي فايتني في نار، حبيبي فايتني في نار.
Kıymetli Yayladağı T V izleyicileri, Aşağı Pulluyazı mahallemizdeyiz. Nar sıkma fabrikasındayız. Sizlere bu işlemin nasıl yapıldığını tek tek göstereceğiz. Hemen yanımda Yukarı Pulluyazı muhtarımız Mehmet Aktaş muhtarımız var. Hemen sözü kendisine veriyorum. Merhaba muhtarım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri bir tanıyalım öncelikle.
Ben Yukarı Pulluyazı Mahalle Muhtarı Mehmet Aktaş. Demin de e, çekimini yapmıştık nar toplarken. Narlarımızı topladık. Ondan sonra Aşağı Pulluyazı Mahallesi'nde bulunan nar fabrikasına, muhtarın yerine narlarımızı getirdik. Burada narlarımızı getirdikten sonra eşkimizi alıp evimize gideceğiz inşallah.
Maşallah teknoloji bayağı bir gelişmiş. Nasıl olduğunu da hemen yanımızda duran Velit abimizden alacağız. Eski muhtarımız Velit abimiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız muhtarım?
Sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sizleri de bir tanıyalım yine.
Ben Belit'te kalan, bu işletmeyi yaklaşık on beş yıl oldu kuralı.
Öyle mi maşallah?
Evet. Burada nar sıkıyoruz ve ekşisini yapıyoruz. İsteyene ekşisini veriyoruz. İsterse suyunu alıp götürüp kendisi kaynatabiliyor. Bu hizmeti veriyoruz.
Evet, bunu çok merak ediyorlar. Millet sadece suyunu mu sıkıyor diye merak ediyor ama hayır. Buradan narı koyuyoruz. Ekşimizi alıp gidiyoruz değil mi?
Evet, şimdi nasıl işlem yapıldığını burada tek tek anlatacağım inşallah.
Maşallah. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden işlemin nasıl yapıldığına hep beraber bakalım.
Narlar buraya dökülüyor. Bantla yıkanıp kesim bölümüne gidiyor. Kesim bölümünde kesildikten sonra tambura düşüyor. Tambur tanelemeyi yapıyor. Taneler, taneleri banttan geliyor gördüğünüz gibi. Bu taneleme işlemini gerçekleştiriyor makine. Taneler buradan geliyor. Prese. Pres sıkıyor. Suyu aşağıya, posası buradan dışarıya helezon vesilesiyle giriyor. Nar kabukları, nar kabukları arka taraftan helezonla dışarıya gidiyor. Buranın işlemi bu kadar. Buradan filtreye gidiyor. Akan su filtreye gidiyor.
Gördüğünüz gibi nar taneleri tanelenmiş vaziyette geliyor. Evet. Pres suyunu çıkartıyor. Çıkarttıktan sonra arka tarafa filtreye gidiyor. Nar suyu filtreye geliyor. Filtre, filtrelendikten sonra pompayla yukarı ocaklar bölümüne gidiyor nar suyu. Kaynamaya. Nar suyunun eti buradan filtreyle dışarı gidiyor. Aşağıdan filtrelenmiş nar suyu buradan yaptırmış olduğum, krom çelikten yaptırmış olduğum depolara geliyor. Altı göz depo, altı tane ocak. Her hat bir ocağa gidiyor. Burada kiraya gelmiş narların suyu burada isimleri yazılıyor. Burada her kimin narıysa buradan ocaklara gidiyor. Burası kaynama bölümü. Nar ekşisi burada kaynıyor. Bu taşmasını önlemesi için havalandırma, soğutması için. Evet, bu ekşi pişmek üzere olmuş. Şu anda pişmek üzere bu ekşi. Çıkıyor yani. on dakika sonra hazır. Yaklaşık beş saat, beş buçuk saat kaynıyor. Kıvamını öyle yakalıyoruz. Buradan yani bu da yeni tutulmuş. Yaklaşık iki saat sonra bu da çıkar. Bu da pişmiş ekşi. Satıma hazır olmuş. Ekşilerimizi yetmiş Brix yapıyoruz. Brix makinesiyle ölçüyorum. yetmiş Brix'i bulduruyorum katılık oranı. Ondan sonra da satıma hazır.
Nar tanelerini bir sonraki sene geri dönüşümde yakıt olarak kullanıyorum. Gördüğünüz gibi ateşle kaynıyor bu. Sistem bu şekilde. Hiçbir katkı yok. Yani tamamen doğal, sıfır katkısız hakiki nar ekşisi. Nar ekşisi buraya iki tonluk kazana geliyor. Krom çelik ve üzerine süze koymuşum. Süzülüyor. Tankın içerisine iniyor. Buradan isteyenlere satıyorum. Buradan aşağı on beş tonluk tank, yine krom çelik. Fazlasını oraya krom çelik tanka gönderiyorum. İsteyenlere bu şekilde satıyorum.
نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار نار نار، وحبيبي فايتني في نار، النار النار النار، والفكر خلاص احتار، النار النار النار، الكل عايش في نار، نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار النار النار، وحبيبي فايتني في نار، حبيبي فايتني في نار، حبيته. نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار نار نار، وحبيبي فايتني في نار، النار النار النار، والفكر خلاص احتار، النار النار النار، الكل عايش في نار، نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار النار النار، وحبيبي فايتني في نار، حبيبي فايتني في نار، حبيته وهويته، حبيته وهويته، نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار نار نار، وحبيبي فايتني في نار، النار النار النار، والفكر خلاص احتار، النار النار النار، الكل عايش في نار، نار نار نار، أنا قلبي قايد نار، نار النار النار، وحبيبي فايتني في نار، حبيبي فايتني في نار، حبيته وهويته، حبيته وهويته.